Arkadaşlar bugün inceleyeceğimiz mağazamız Gymshark. Şimdi bu Gymshark'ın olayını size anlatıyorum. iki bin on iki yılında İngiltere'de bir arkadaş bu Gymshark'ı kuruyor. Aynen Ben Francis arkadaşlar. Ben Francis Gymshark iki bin on iki yılında kuruyor. Hatta kurarken de o ara Pizza Hut'ta falan çalışıyor bu arkadaş. Yani diyor ki ben bir şekilde bu e-ticaret olayına gireyim. Yine aynı mevzu garajda e, <laughs> satışlara başlıyorlar. Şimdi burada benim Gymshark'la alakalı aldığım notlar var. Bir yandan da şimdi sizle ekranı paylaşacağım. Gymshark'ın bir de web sitesini inceleyeceğiz. Instagram hesabını inceleyeceğiz. Ve aynı zamanda e, Ben Francis'in kendi içeriklerinden size birkaç bir şey göstereceğim. E, bu Gymshark'ın genel markalaşma olayını baştan sona ele alacağız sizle. Şimdi önce biraz teknik bilgi vereyim size arkadaşlar. Aynı zamanda da Gymshark'ın web sitesini şimdi size paylaşıyorum. Şuradan da paylaşayım aynı zamanda. Evet, sanırım geliyor aynı zamanda ekranı da paylaştım. Şimdi bu ben arkadaşımız iki bin on ikide Gymshark'ı fitness giyim ve fitness aksesuarları üzerine ben bir web sitesi açacağım deyip kuruyor. Şimdi e, iki bin yirmi yılı değerlemesi, yani şirketin iki bin yirmi yılı değerlemesi bir milyar sterlin, bir milyar pound. E, çünkü İngiltere zaten bazı bir firma. Aynı zamanda e, on üç dile çeviriyor arkadaşlar bu mağazayı kurup e, mağaza yavaş yavaş büyüdükten sonra ve şu anda an itibariyle yüz seksen ülkeye kargo çıkıyorlar. Yani bütün ülkelere yüz seksen ülke derken zaten kargo çıkılabilecek yüz seksen ülke var arkadaşlar. E, an itibariyle de beş yüz küsur çalışanları var. Yani e, bir yandan da şunu kenara yazalım. E, biz e-ticaret işi yapıyoruz. Evet, dışarıdan sadece bir web sitesi gözüküyor. Yani şu anda bile hala Gymshark'ın arkadaşlar bir dükkanı yok. Hala daha komple e-ticaretteler. Evet, dropshipping'le başlıyor arkadaşlar. Hala daha komple e-ticaretteler bu arkadaşlar ve hala daha bir mağazaları yok. Sadece bazı özel dönemlerde ufak ufak stand gibi yerler açıyorlar. Böyle kalıcı bir dükkan değil. Onlara da yeni yeni başladılar. E, hala bunlar e-ticaret kafasındalar ama buna rağmen arka tarafta beş yüz çalışan var arkadaşlar. Hatta beş yüzden de fazla. Arkadaşlar iki bin on dokuz yılından elimizde bu web sitesinin bazı ciro ve değer bilgileri var. Kar bilgileri var. iki bin on dokuz yılında on sekiz nokta altı milyon pound kar etmiş. yüz yetmiş beş milyon pound'dan. Şimdi burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu arkadaşlar Gymshark olayında fark ettiyseniz zaten kar marjını hemen bölüp bulabilirsiniz. yüz yetmiş beş milyonda hemen hemen on sekiz buçuk milyon pound kar ediyorlar arkadaşlar.
Ve Temmuz iki bin yirmiye kadar, yani iki bin on ikide mağaza kuruluyor. Sadece iki bin on dokuzda yüz yetmiş beş milyon pound yapıyorlar. Temmuz iki bin yirmiye kadar olan bütün, yani iki bin on ikiden iki bin yirmiye kadar olan, Temmuz iki bin yirmiye kadar olan bütün dönemde de toplam iki yüz altmış sekiz milyon pound ciro yapıyorlar. Şimdi bu şu demek. Bu arada şunu görüyoruz. Bu arkadaşın markasının tutması ve scaling'e başlaması, ciddi manada influencer marketingle her şeyi arttırıp dünya çapına yayılması aslında iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir yılları. Çünkü zaten iki, e, iki yüz altmış sekiz milyon pound'un yaklaşık yüz yetmiş beş milyonunu iki bin on dokuzda zaten oradan arttırarak gidiyor. E, toplamda da iki yüz altmış sekiz milyon pound'u var. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar zaten son iki buçuk, iki, iki buçuk yıllık bir dönemde bu arkadaşlar patlıyorlar. Şimdi bu arkadaşlar ilk başta kurulduklarında basit bir dropshipping sitesi bunlar. Sonra tabii ki yavaş yavaş branding'e başlıyorlar. Neye başlıyorlar? İşte ürünlerin üzerine logo basmalar. Evet, pandemi döneminde de aynı zamanda patladı diyebiliriz. İnternet, insanların internet alışveriş yaptığı dönemde biliyorsunuz o dönem arttı. Ayrıca spor kıyafetleri ve aksesuarları da o dönem arttı. Hepsi bir araya gelince tabii güzel de bir reklam çalışması yaptılar bu arkadaşlar. Güzelce ne olayı bitirdiler. Şimdi sizle beraber dropshipping'den gelmiş ve kendi markasını oluşturmuş bu arkadaşların şu anda yaptığı web sitesindeki bazı hamlelerine bakalım isterseniz. Şöyle bir web sitesini isterseniz sizle beraber dolaşalım, hem de sizle beraber yorumlayalım arkadaşlar. Şimdi bunların bu arada şöyle bir olayları var, onu da söyleyeyim size. Yani iki sene önceye kadar falan sadece erkek satıyorlar. Sonra kadını getiriyorlar ve arkadaşlar kadın tarafını da getirdikten sonra mağazaya satışların üçte ikisi kadın ürünlerinin satışından oluşuyor. E, bu da güzel bir detay. Ya burada da gerçekten yavaş yavaş ürün çeşitliliğini arttırmamız gerektiği, e, bu brandingi yaparken bunu da aynı zamanda çok iyi anlıyoruz. Şimdi bu arkadaşların bir taktiği var. iki bin on iki yılından gelmelerinden mütevellit güzel reklam kampanyaları var. Şimdi size bazı taktikler söyleyeceğim. E, bunlar aralarınızdan bazılarınız biliyorlardır ama bu arkadaşlar bunları hani ilk yaptıkları için çok ciddi manada bir e, verim elde etmişler bu taktiklerden. Bazı taktikleri var bu arkadaşların. Onlardan biraz bahsedeceğim size. Şimdi bunlar gidiyorlar sporcularla arkadaşlar ücretsiz ve bazılarıyla da affiliate usulü anlaşmalar yapıyorlar. Ne demek? Yani gidip mesela bir tane sporcu buluyorlar. Ee, işte Instagram'da takipçisi olan insanların işte spor bilgileri edinmek için takip ettiği mikro makro influencerlar var. Bunları size daha önceki webinarda da anlatmıştık. Eğitimlerde de anlattık hocam arkadaşlar. Şimdi e, bu influencerları buluyorlar. Bunları ücretsiz olarak e, bu spor tişörtlerini, spor malzemelerini, spor kıyafetlerini yolluyorlar. Zaten isim Gymshark. Halihazırda işte gym'de giyilen kıyafetler satıyorlar zaten. Ana kalemleri bu. Özellikle erkeklerde. Şimdi Bu taktik arkadaşlar onların döneminde gerçekten çok iyi tutuyor. Çünkü zaten onlardan başka influencer marketingi o dönem o kadar etkili kullanan çok fazla marka yok. Bunun avantajını gerçekten çok iyi yaşıyorlar. Aynı zamanda bu influencer ağını o kadar büyütüyorlar ki bu arkadaşlar bir yerden sonra bütün gym'de Instagram'da paylaşım yapan influencerlarda veya YouTube'da fark etmez, yani bütün gym'de paylaşım yapan influencerlarda arkadaşlar bu kıyafetler görülüyor. Tabii ki ne oluyor? Bu influencer market tarafında çok ciddi manada bir verim yakalıyorlar. Ama başlangıçta sermayeleri olmadığı için bu arkadaşların bu influencerlarla ürün yollama, aynı zamanda daha büyükleri de ürün yollama artı affiliate usulü zaten çalışmaya başlıyorlar. Bu da bunları çok ciddi ve hızlı büyüten en önemli hamlelerden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi ben aldığım notlardan gideyim. Ee, hem de çok karışık gitmek de istemiyorum. O yüzden böyle bir sıralama yapmak için notlarımı da aldım. Ee, İngiltere menşeli olduğunu söyledik. Fitness giyim aksesuarları sattığını söyledik. E, cirolarından zaten bahsettik arkadaşlar. E, iki yüz altmış sekiz milyon pound iki bin yirmi Temmuz'da ciroları vardı bu arkadaşların. Şimdi diğer notlarıma gelelim. Burada artık birazcık e, Ben Francis'in hayatına girebiliriz. Tam olarak hani nasıl başlattık? Çünkü siz de bana çok soruyorsunuz. Nereden başladınız diye. Bunları şimdi size anlatacağım. Şimdi Ben Francis iki bin on ikide bunu kuruyor. Bunu kurduğu dönemde hem e, üniversitede hem de Pizza Hut'ta çalışıyor arkadaşlar. iki bin on üç yılında yani kuruyor, e, başlıyorlar. iki bin on üç yılında da Body Power Fitness fuarına giriyor. Yani bir tane fuara giriyor ve bu fuarda ürünlerini sergilemeye başlıyor. Şimdi ürünlerini sergilediği dönemde gerçekten e, ürünler tarafında iyi ilgi çekiyor. Yani ne yapıyor? Yaklaşık arkadaşlar bir eşofman da Facebook'ta viral oluyor ve otuz dakika içinde otuz bin poundluk bir satış getiriyor. Yani demem o ki adamlar iki bin on iki yılında açmışlar, iki bin on üç yılında bir fuara katılmışlar ve fuara katıldıktan sonra e, bir videoları da Facebook'ta viral olup yarım saatte otuz bin pound getirmiş. Bu ne demek oluyor? Bu da demek oluyor ki arkadaşlar ben iki bin on iki senesinde kurup gerçekten bir sene, bir buçuk sene kadar ciddi manada ürünler üzerine çalışıp sabredip e, bu e-ticaret mantalitesini, web sitesini ve e, ürünlerini geliştirmiş. Şimdi bu kısmı bir kenara alın. Geliyorum strateji ve branding kısmına. Sosyal medya hesaplarında tabii ki bahsettim size, e, gym'de takılan influencerlara ücretsiz ürünleri vermesi. Bir de bir e, sözünde şunu söylemiş. Demiş ki ben ürünlerin fiyatlarını da Müşteri buna ne kadar öder diye belirliyorum. Yani gidip işte maliyet analizinden şunu yapma, çıkarımda bulunma falan değil. Abi bu ürüne müşteri ne kadar öder mantığıyla ilerliyorum demiş. En, sizden gelen en çok sorulardan birisi olduğu için bunu da söylemek istiyorum. Hani abi işte nasıl belirleyeceğiz fiyatları falan. İşte bakın mesela bu arkadaş böyle belirliyormuş fiyatı. İşte zaten burada biraz daha yine teknik bilgiler var. Şimdi ben bu teknik bilgileri hızlıca geçeceğim. Çünkü sizle mağazayı falan incelememiz lazım hızlıca. Orada daha böyle biz bize işimize yarayacak bilgiler olacak. Şimdi iki bin yirmiye kadar dediğim gibi erkek, iki bin yirmiden sonra kadını ekliyor. Zaten satışların yarısından çoğu e, kadınlardan gelmeye başlıyor sonra. Zaten orada birazcık büyüyor. Bu da dediğim gibi sosyal medya fenomenleriyle işte e, pazarlama kampanyaları yürütüyor falan filan. E, ve iki bin yirmi itibariyle de yüz yirmi beş influencer'la aynı anda çalışmış arkadaşlar. Bu gerçekten çok ciddi bir rakam. iki bin yirmi, sadece bir yılda yüz yirmi beş influencer'la aynı anda çalışmak demek, e, her ay on influencer'la çalışmak demek, yaklaşık da üç günde bir influencer marketing kampanyası yapmak demek, farklı influencer'la. Bir influencer da birkaç kere yaptığını unutmayın. Yani Gymshark yılın her günü her influencer'da tanıtımdaydı arkadaşlar. Böyle hesap edin influencer marketingin büyüklüğünü. Sonra iki bin yirmide ufak bir mağaza açmışlar. Bir pop-up mağaza ama yani bizdeki stand gibi düşünün. Ee, bu şekilde. Şimdi gelelim olayın başlangıcına. iki bin on ikide bu çocuklar yine bu garaj muhabbetiyle olaya başlıyorlar. Diyorlar ki ürün satılır, biz garajda tişörtün üzerine baskımızı yaparız ve satarız. Zaten başta olayları Gymshark erkeklerin fitness'ta giyeceği tişörtler üzerine ilerliyorlar. Bakın hani bazı arkadaşlar diyor, hocam ben niş mağaza yaptım sadece tişört satacağım. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Bakın niş mağaza dediğimiz mevzu burada. Yani adam tişörtü de geçmiş. Demiş ki ben sadece gym'de giyilecek işte bu gym'e özel tişörtler üreteceğim. Aslında keramet garajda değil. Benim de garajım yoktu. Ee, ama biz de aynı şekilde başladık. Şimdi geliyorum bunların olayına. Bunları e-ticaret sitelerini kuruyorlar. İşte satış geliyor. Garajda basıyorlar, satıyorlar, yolluyorlar falan. Böyle ufak ufak yapıyorlar. iki bin on üçte fuara katılıyorlar. Hani bir yıl sonra iyi satıyor. Bakıyorlar fuar var. Fuara katılıyorlar. Ondan sonra arkadaşlar dediğim gibi bazı videoları patlıyor. Yani patlıyor derken viral oluyor. E, ne oluyor burada da? E, Gymshark gerçekten artık işte otuz dakikada otuz bin pound'u görüyor falan. O dönem zaten ben işten ve üniversiteden ayrılıyor. Şimdi zaten bak burada da bir cümle, güzel bir cümle var. Her şeyden önce Gymshark vizyonuna bağlılıktan kazanıyor. Eylemden önce fikir sunuyor arkadaşlar. Yani bu ne demek? Gerçekten adamlar biz markalaşacağız deyip e, hakikaten markanın üzerine ciddi bir Ar-Ge çalışması yapmışlar. Ciddi bir marketing çalışması yapmışlar. Hatırlıyorsanız bir önceki webinarda da size High Smile'dan bahsetmiştik. E, o markada da aslında aynısı vardı. E, adamlar ilk satışlarını yapıp biz branding'e başlayacağız dedik, dediği noktadan sonra bu adamlar e, her zaman influencer marketing konusunda çok ciddi bir patlama yaşamışlar.
Viral içerikler konusunda çok ciddi bir patlama yaşamışlar. Aynı zamanda ürünlerin e, Ar-Ge'si konusunda çok ciddi bir çalışma yürütüp ürünlerin kalitesini çok ciddi seviyede arttırmışlar arkadaşlar. Bizim artık bu teknik bilgileri ve işte yazılardan kalan şeyleri bırakıp e, gerçekten bu Gymshark'ın web sitesi, Instagram'ı veya işte bazı hamlelerinden bahsetmeye. İsterseniz Gymshark'ın biraz şöyle ana sayfasıyla başlayalım. Arkadaşlar fark ettiyseniz e, genel olarak bu tip sitelerde ve aynı zamanda sizin sitelerinizde, yani sizin yapacağınız eğitimde de anlattığımız web sitelerinde hiçbir fark yok. Yani gerçekten hiçbir fark yok. Yani burada bir banner'ımız var. Bir banner daha var. E, bakın burada hemen bir mail toplama, siteye kayıt etme özelliği var. Buradan da neyi çıkarıyoruz arkadaşlar? Demek ki Gymshark çok güzel mail marketing, S M S marketing kampanyaları yürütüyor diyebiliriz. Aynı zamanda da bu aldığı datayı muhtemelen yine reklamlarda ve retargeting çalışmalarında kullanıyor diyebiliriz. Gelelim alt tarafta kadın erkek diye ayırmış zaten. İsterseniz biz kadına da erkeğe de aynı şekilde bakalım. Yine bir gördüğünüz gibi sign up banner'ı bizi bekliyor. Ondan sonra işte workout clothing, yani bir işte antrenman kıyafetinden çok daha fazlası gibi bir slogan yapmışlar. Bir bakın blog sitesi açmışlar. Bu gerçekten önemli. E, uzun vadede güzel sonuç veren hamlelerden bir tanesi arkadaşlar. Neden? Bu konuda sürekli farklı blog yazıları yayınlamak insanların da sizin ürününüzle alakalı ileride araştırma yaptıkları zaman karşılarına sıkça çıkmanız demek. Bu da çok ciddi manada marka bilinirliği ve satışa dönüş sağlar uzun vadede arkadaşlar. Aynen, yani kısacası S E O. Newsletter, bu da önemli. Yani dediğim gibi mail marketing zaten burada hem buradaki sign up butonuyla hem buradaki sign up butonu onu fazlaca dile getirmişler. Onu anlıyoruz. Bakın burada gerçekten çok önemli bir olay var. Gymshark Training. Ee, şimdi arkadaşlar e, bu, bu insanlar ne satıyorlar? Sonuç olarak bir e, gym kıyafeti satıyorlar değil mi? Burada hemfikiriz. Şimdi gym kıyafetinde markalaşırken bana gelip deseniz ki ya böyle bir işte markalaşacağım. Yapabileceğim en mantıklı hamle ne olur? Ben de derim ki kesinlikle bir tane workout YouTube kanalı açman lazım derim mesela. Neden? Çünkü bu workout tarafında işte gym'de yapılacak antrenmanlarda ya da evde yapılacak işte e, fitness şeylerinde e, içerik çıkarmak müşterileri gerçekten e, o blogdan en az on kat daha aktif tutar internet içinde, yani e, araştırmalar içinde. Bizim güncel mağazamızdan arkadaşlar bir beş dakika içinde bahsedeceğiz. Sarp'ı alacağım yayına. Sarp'ı birazcık terleteceğim. Yeni bir güncel mağazamız var. Son iki ay cirosu yüz elli bin dolar olması gerekiyor değil mi? O civarlar. E, yüz elli sekiz bin dolardaydık sanırım. E, onu anlatacak. Hem de biz soru cevaplarla biraz Sarp'ı sıkıştıracağız. Onun için de bekleyin, bir üç beş dakikamız var.
Şimdi e, bu arkadaşlar işi bir tık daha ileri taşımışlar. Ne yapıyorlar? Hemen bununla alakalı bir app kurmuşlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi app üzerinden size kişiselleştirilmiş antrenmanlar vesaire sunuyorlar. Bu da gerçekten bir gym uygulamasının, fitness uygulamasının geleceği aslında en son teknolojilere. Ne demek bu? Gerçekten markalaşmada müşteriye ücretsiz içerik sunmanın artık son noktası demek arkadaşlar. Düşünsenize bir kıyafet markasınız, fitness kıyafetleri satıyorsunuz ve telefonunuzda e, o markanın fitness uygulaması var. Yani her gün açıp traininginizi onunla yapıyorsunuz. Ya gerçekten bundan daha e, güzel ve net bir pazarlama kampanyası olamaz arkadaşlar. Şimdi gelelim birkaç tane de ürün sayfa incelemeye arkadaşlar. E, erkek tarafına bir bakalım. Şimdi erkek de bu arada fark ettiyseniz bu tip global marka, markalar çok bizi bizle alakalı değil ama bir tık işin artık sanatsal boyutuyla alakalı. Ee, sürekli global arkadaşlar kullanıyor. Yani Asyalı, işte siyahi, Afrikalı, işte Amerikalı, böyle sürekli işte atıyorum işte Çilli, işte turuncu, siyah saçlı, sarı saçlı modeller kullanıyor. Neden? Artık bu tip markalar globale hitap ediyor arkadaşlar ve globale hitap eden markalar da her zaman dünyadan herkesin sizi izlediğini unutmayın. Yani vizyonunuzu, bu da marka olarak marka vizyonunuzu müşteriye genişlettiğinizin bir kanıtı olacaktır. Bu da gerçekten çok önemli. Şimdi geliyorum. Aynen Nike, Nike de son bir iki senede yaptı. Ama tabii bu, bu arkadaşlar çok uzun süredir yani gym ve fitness konusunda müşterilerine destek veriyorlar. Ee, bir yandan da çok iyi büyümelerinin sebebi o. Zaten marketing ve pazarlama tarafında e, bu arkadaşlar Red Bull'la çok benziyor. Yani alabildikleri kadar sponsor şey alıyor, sponsor oluyorlar olabildikleri kadar gym'deki influencer'lara, yani fitness alanındaki influencer'lara. E, o yüzden dediğim gibi çok da sıkı büyüdüler özellikle son iki senede. Ancak bu dropshipping'de başlayan serüven dediğim gibi zaten iki bin, bunların iki bin on iki iki bin on üç arasında bitti. Artık bunlar iki bin on üç iki bin on dörtten sonra sürekli ne yaptılar? İşte yeni çekimler, yeni marketing planlamaları, yeni içerikler şeklinde devam ettiler. Müşteriye bu verdikleri ücretsiz içeriklerle de ne yaptılar? Müşterideki bu marka sadakatini yarattılar arkadaşlar. Tabii tabii şu anda stoklu yapıyorlar. Yani <laughs> o kadar ciroyu zaten stoksuz ilerletmek şu anda çok mümkün ve karlı değil yani. Bunlar şu anda yapabilecekleri maksimum karı elde etmeye çalışıyorlar. Sadece fiyatlandırma bölümünde ben iki üç üst düzey mühendisin çalıştığına eminim yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi web sitesinde işte farklı ürünleri var. Mesela bir ürüne girip sizlerle bir ürün sayfasını inceleyelim. Şimdi gördüğünüz gibi e, ne yapmış? Ürünün şurada farklı açılardan fotoğraflarını küçük vermiş. Burada bir fotoğrafını büyük vermiş. Tişörte bir isim vermiş arkadaşlar. E, ve farklı renkleri de burada görüyoruz. Ama fark ettiğim kadarıyla farklı renklerini de farklı ürün olarak e, sunuyor. Aynen. Çünkü muhtemelen e, her ürünün her farklı renginin de datasını ayrıca alıp planlıyor arkadaşlar. Şimdi Gelelim e, burada işte şeylerimiz var. E, standart size guide'ımız var. Herhangi bir tekstil sitesinde olması gereken. Burada şöyle birazcık daha şeyi büyüteyim. Burada neyimiz var arkadaşlar? Description bölümümüz var. Description bölümünde de ürünün önce aynı şekil <laughs> biraz böyle manevi tarafından, hissiyat tarafından bahsetmişler. Ben hep öyle derim. Daha sonra teknik kısma geçmişler. Aslında çok dropshipping kafasından çıkmıyor ki. Dropshipping zaten bu e-ticaret modelinin en temel ve basic tarafı zaten. Peşine hemen arkadaşlar burada bir kargo bölümü koymuşlar. Evet mesela bakın otuz kırk dolar gibi küsuratsız fiyatlar girmişler. Şimdi şöyle bir şey var. Gymshark'ta sizin gördüğünüz şeyleri şimdi taklit etmeniz çok mantıklı değil. Çünkü adamların zaten şu anda uğraştıkları kitle e, ve bütçeler inanılmaz farklı. Yalnız e, şunları anlayabilirsiniz. Şimdi bu arkadaşlar eğer otuz yaptılarsa emin olun bununla alakalı bütün aklınıza gelen farklı planları test etmişlerdir. Bu en verimli modeldir. Burada sadece sizin anlamanız gereken şu. Adamlar demek ki fiyatı test etmişler arkadaşlar. Veya adamlar demek ki web sitesinde ürün sayfasında yorum olup olmamasını test etmişler. Şimdi bir arkadaş mesela dedi yorum olmaması dikkatimi çekti diye. Çok haklı. E, yorum yok. Ama arkadaşlar bunun belli başlı sebepleri var. Birincisi gerçekten ürüne yorum gelmemiş olabilir. Ürünü yorumu yani genel olarak ürünleri yorumu açmamış olabilirler. Burada haklı bir sebepleri olabilir. Bu site çok büyük olduğu için artık gerçekten devlet nezdinde incelemelere tabi. Ee, burada da bizim yaptığımız gibi öyle gidelim havadan elli tane yorum yazalım gibi bir şey zaten söz konusu olamaz bu tip markalarda arkadaşlar. X X Large ürün üretmesi de sporun her türdeki insanları bağdaştığını gösteriyor. Hedef pazar maddesi çok iyi. Evet gerçekten o konuda da mesela doğru. Onu ben o mesela benim aklıma gelmemişti. Bu birebir Nike sitesine esinlenmişler. Birkaç ürüne baktım. Nike Sports ürettiği ürünlere de aynı. Çok mantıklı. Evet ya burada tabii ki şunu da göz ardı etmemek lazım. Sonuç olarak Nike gibi, Adidas gibi önünde çok çok ondan kat be kat büyük e, markalar var, brandingler var. Zaten bu saatten sonra Gymshark sadece Nike'ı bile taklit etse e, çok ciddi manada şirketini büyütecektir. Ama bizim burada zaten ana konumuz şu anda Gymshark'ın ne yaptığı değil. E, Gymshark'ın iki bin on iki senesinde bu işe başlayıp iki bin on üçe kadar garajında sattıktan sonra ürünleri basması, yollaması, yani drop'la başlaması, aynı zamanda işte Pizza Hut'ta çalışıyor bir on dokuz yaşında bir öğrenci olması ama iki bin on üçte arkadaşlar artık bir şeyle, cesaretle bir fuara girmesi, orada yakınlardaki bir fuara girmesi ve sürekli ürünle içerikler üreterek o gelen içeriklerin Arkadaşlar bazılarının da viral olmasıyla aslında ürünlerinin çok ciddi satış oranlarına ulaşması. Bizim ana şu anda yapacağımız kısım, yani kendimize esinleneceğimiz kısım burası aslında. Sonrasında da stratejileri kesinlikle, yani başarılı bir marka süreci sonuç olarak bu başarılı marka sürecinde neler uğraştılar bu adamlar? Ben size söyleyeyim. Bunların küçük çekirdek bir ekibi varken bunlar deli gibi önlerine gelen her influencer'a yazdılar. Bütün kar, kar ettikleri bütün paralarla e, o, o influencer'lara ürünler yolladılar arkadaşlar. O influencer'a paylaştılar. Tabii ki bunların da başlarken bir influencer'a bile ödeyecek paraları yoktu. Herkes gibi, sizin gibi, benim gibi aynı zamanda. Ama ne yaptılar? Bu influencer'lara bir şekilde anlaşmanın yolunu buldular. Özetle yani şöyle kısa bir size özet geçecek olursam ne anlamamız lazım? Bu da bize şunu gösteriyor arkadaşlar. Sizin de denediğiniz ürünlerde, test ettiğiniz ürünlerde e, satışlar yakaladığınızda elinizde çok büyük bütçeler olmasına gerek yok. Ama bazı şeyler için yaratıcılığınızı, ikna kabiliyetinizi ve çalışmanızı, yani azminizi ortaya koyduğunuzda gerçekten çok ciddi şeyler yapılabiliyor. Aslında anlamamız gereken şey bu. Yaptıkları diğer çalışmalara dediğim gibi e, influencerlarla yürüttükleri bu çalışmalar gerçekten e, çok etkileyici ve çok iyi. Aynı zamanda sürekli markalarını her yerde duyurmaları, fuarlara katılmaları, sürekli Facebook'a videolar eklemeleri e, bizim yılımızda, yani şu anki yıla bunu entegre ettiğimiz zaman şunu gösteriyor. Böyle bir markası olup da sürekli YouTube'a video ekleyen, fitness konusunda sürekli YouTube'a içerik çıkaran, Instagram'a Reels'e içerik çıkaran, TikTok'a içerik çıkaran. Çünkü o zamanlarda Facebook'ta video paylaşmak çok e, viraldi arkadaşlar. Nasıl şu an, şu zamanlar işte TikTok'ta, Instagram Reels'te video paylaşmak e, çok trendse o zamanlarda bu trendti ve adam gerçekten dropshipping yaparken elindeki tüm imkanları kullanarak tüm trend içerik yerlerine içerik üretmiş ve zaten bu içeriklerle ilk patlayışını yaşamış. otuz dakikada otuz bin pound şu an bile yüzde doksan dokuz nokta dokuzun yakalayamayacağı bir oran, yani ne kadar viral olursa olsun. Bu kadar. Bununla alakalı sorularınız varsa alabilirim. Yani e, sizin mesela dikkatinizi çeken noktalar neler oldu? Yani fark ettiyseniz çok aman aman web sitesinde bilmem nerede farklı bir noktası yok. Burada konuşmamız gereken şey arkadaşlar, bu influencer çalışmaları başlangıçta e, sürekli içerik çalışmaları, ürünlerini ve ürünlerinin videolarını viral hale getirmesi, aynı zamanda da dediğim gibi bu farklı stratejisiyle çok fazla ana para gerektirmeden çok hızlı bir şekilde büyümesi. Yok, hala dropshipping yapmıyorlar. Ben aynı zamanda şuradan da bir yandan soruları cevaplarken Instagram hesaplarını da e, yayın, yayınlayayım buradan. Biz de hala ödeme altyapıları uğraşıyoruz. Arkadaşlar ödeme altyapılarıyla uğraşmıyorsunuz ya. Biz bağladık. Ödeme altyapıları artık Türkiye'de açılmaya başladı mı? Biz Stripe ve PayPal başlangıçta sunuyoruz arkadaşlar. Sorun yok. Hala dropshipping yapmıyorlar. Stoklu ticaret ilerliyorlar. beş yüzden fazla çalışanları var artık. yüz seksen ülkeye kargo çıkıyorlar bir zahmet. <laughs> Bir de maksimum karla satmaları lazım. Maksimum kalitede ürünleri. O yüzden bu tip şeyler artık çok önemli. Bunlar da e, üretimde bile arkadaşlar metrajdaki ufak küsuratlar bile inanılmaz önemli hale gelmeye başlıyor.
Ürünün arkasına desenli baskı yapmak yerine markanın ismini yazma nedenini merak ettim. Ya bu tamamen tasarımla alakalı. Peki bizim en çok kullanmamız gereken tema nedir? Arkadaşlar bunu da dediğim gibi tamamen test ederek bulmanız gerekiyor. Biz eğitimde birkaç temadan bahsediyoruz. Onlarla başlamak çok mantıklı olabilir. İşte Empire gibi, Debutify gibi. Ee, ilk olarak branding olarak başlasak nasıl olur? Olabilir. Sadece branding başlamak için arkadaşlar bu adamın dropshipping yaparken kazandığı para gibi aynı şekilde cebinizde biraz e, bütçeniz olması gerekiyor ve zamanınız olması gerekiyor. TikTok hesaplarında da mesela şu anda bile TikTok hesaplarında aktifler. Mesela benim hiç TikTok'larına bakmak aklıma gelmedi ama şu anda bile hala bu adamlar iki bin on ikiden beri en trend içerik yerlerinde babalar gibi içerik üretiyorlar yani. Bundan daha önemli bir şey olabilir mi? Tabii ki bu noktaya gelecekler. Hak etmişler yani. Kolay alışveriş, sade tema. Kesinlikle bence de çok doğru e, söylüyorsunuz. Agresif influencer çalışmaları devam ediyor kesinlikle. Şu, söyledim mi? iki bin yirmide yüz yirmi beş farklı influencer demek. Her influencer da bir kere çalışmıyorlar bu arada. Her influencer belki her hafta, e, haftanın iki günü veya ayda iki gün gibi paketlerle çalışıyor bu arkadaşlarla. Yani bu da demek ki her gün onlarca influencer içeriği yayınlanıyor Gymshark'ın. beş milyon aktif kullanıcı var bu arada. Bunlar bot değil arkadaşlar. Hedef kütleleri tabii İngiltere. İlk başladıklarında hedef İngiltere, zaten İngiltere menşeli bir şirket. Birazcık çok yakınındakileri tanıyoruz diyelim. Birazcık da Google'dan ikisini harmanladık. Çünkü ekiplerinden konuşabileceğimiz arkadaşlar da var. Drop'la başlayıp hala drop, drop yapan aynı zamanda yani test eden. Ve ya emin olun siz de bizim gibi o cirolara çıktığınızda dünyada çok farklı insanlarla böyle iletişim kurup birbirinizin böyle mağazalarında fikir alışverişi yapıyorsunuz. Takipçi başlangıçta satın almamışlardır diye tahmin ediyorum. Özellikle iki bin on iki döneminde bile öyle şeyler yoktu. Influencer'ları tek tek bulup anlaşmışlar yani Instagram üzerinden. Geliyorum. Bir arkadaş reklamlarını paylaşmış S Library'den. Çok güzel hareket. Tebrik ederim. Reklamları görebilirsiniz. Çok sade tasarım demiş. Güncel reklamları. Aynen. Influencer'la anlaşmadan bu kadar büyümek. Arkadaşlar influencer'ı siz böyle bir pamparacı gibi görün. Yani reklamlarla evet sürekli içerik, loyal customer bunları yaratırsınız ama bunları yaparken web siteniz karlıyken, iyi conversion rate'ler yakalamışken influencer markete vurduğunuz zaman arkadaşlar olayı patlatıyorsunuz zaten. Drop sistemini nasıl başlatmış? Yani bir üretici hayır kendi garajında başlamış. Ufak bir baskı şeyiyle, aparatıyla Pizza Hut'ta çalışırken akşamları da satılan ürünlerini basarak Facebook reklamları, yani reklamlarla başlıyorlar. Ondan sonra arkadaşlar influencer'lara geçiyorlar. Kendi markasıyla nasıl drop yapılıyor kısmı print on demand'e giriyor zaten. Hani sattıktan sonra baskı olayı. Conversion rate ile alakalı çok değişir ama kendi mağazalarımda beklentim yüzde üç yüzde altı arası güzel bir oran.